Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Eğer ilk defa videomu tıkladıysanız abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, duyurumu da yaptıktan sonra geçelim. Evet arkadaşlar, bir gün oldu galiba, bir gün ya da iki gün video atmıyorum, çekmiyorum. Biraz rahatsızdım. Evet arkadaşlar, bugün bir ne yapacağız? <laughs> Patlıcan salatası yapacağız. <laughs> Evet. Patlıcan salatası yapacağız. Şöyle arkadaşlar. İki tane patlıcanım var. Közledim arkadaşlar. Fırında közledim. Bir tane de biberim var. Közledim. Nasıl közledim? Direkt fırına attım. Fırının ızgarası yok mu arkadaşlar, hani teli. Onun üzerine koydum. Orada direkt pişti yani, hiç de bir şey olmadı. Güzelce pişti. Ben şimdi bunları soyacağım. Güzelce. Bir de size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle pişirdikten sonra ocakta da yapabilirsiniz zaten. Ocakta da yapan arkadaşlarımız var. İster fırında, nasıl isterseniz közleyebilirsiniz. Közledikten sonra hemence poşete korsanız, böyle poşetin içine korsanız o kadar kolay soyuluyor ki hiç size zorluk vermiyor. Bu gerçekten güzel bir püf noktası. Bunu unutmayın. Patlıcanları, biberi közledikten sonra direkt sıcak sıcak poşete koyun, ağzını kapatın. Ondan sonra biraz soğuduktan sonra açın, güzelce soyun. Hemen 5 dakikada. Size hiç sıkıntı vermez. Ben de közlemiştim, poşete koymuştum. Bakın hemen soyuluyor. Ben bu salatayı çok seviyorum. Sizler seviyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel oluyor ve değişik oluyor. Hani sürekli bilindik salatalardansa. Ama patlıcanım biraz nasıl desem inceydi. Böyle hani böyle dolgun değildi. Onlardan olsa yani daha güzel olur. Şu başını da şöyle kesiyorum. Diğerini soyayım. Evet. Ben soydum patlıcanımı da biberimi de soydum.
Biberimi şöyle küçük küçük biberi doğradım. Şimdi patlıcanım. Evet. Böyle kıyıyorsunuz. Maydanoz kıyar gibi. Evet. Patlıcanımı, biberimi doğradım. Arkasından böyle iki dal yeşil soğanım var. Onları da doğruyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Bir de küçük minik şöyle kuru soğanım var.
Bir diş de sarımsağım var. İster doğrayın, ister rendeleyin. Küçücük soğan arkadaşlar nasıl gözümü yaşarttı şu an. Nasıl sızlıyor gözüm. Evet. Bir de domatesim var. Şöyle iki tane. Onları doğrayacağım. Bunu ilk ablam yapmıştı. Ablamın elinden yemiştim ve o günden beri vazgeçilmezim oldu. Evet, şurada bir tane daha var. Onu doğrayayım. Evet canlarım, hepsini doğradım. Ne doğradım? Domates koydum. Yeşil soğan koydum. Kuru soğan koydum. Patlıcan, biber. Biberim de közlenmiş. Patlıcanım da közlenmiş. Sonra ne koydum? Daha da bir şey. Bir diş sarımsak koydum. Maydanoz falan da koyabilirsiniz. Sonra bir de şunu da söyleyeyim canlarım. Eğer kırmızı közlenmiş biberiniz varsa o da güzel olur. Onu da koyabilirsiniz. Şu şekilde şöyle pul biber koyuyorum biraz.
Tuzunu koyuyorum. Az bir şey sıvı yağını koyuyorum. Ve yarım limon. Karıştırıyoruz. Maydanoz koyabilirsiniz. Taze nane koyabilirsiniz. Yeşilliklerin hepsi de yakışır buna. O şekilde ama maydanoz, nane. Oh. Hemen şimdi kaşıklayasım geldi. Bugün de böyle bir video çekmek istedim. Düşündüm ne yapayım diye. Bunlar da közlenmişti zaten, bekliyordu. Hemen bunu yapayım dedim. Evet canlarım, böyle tabakladım da tabağa da koydum. Bu şekilde. Gerçekten hiç yemeğe bile gerek kalmıyor. İnsan böyle çatal alıp atıştırası geliyor. Ben çok seviyorum. Sadece öyle bile yiyorum yani, hiç yemek olmadan bile.